A, B, C doğal sayıları için eşitlikler sağlanıyor. A asal sayı olduğunda verilen ifadelerden hangileri daima asal sayı olur? <clears throat> A asal sayı olmak zorunda zaten arkadaşlar. Çünkü A çarpı B eksi C 77 gelmiş. Ancak 77'nin çarpanları 7 ve 11'dir. A'ya 7 verebiliriz veya A'ya 11 verebiliriz. Bu durumda arkadaşlar B eksi C değerimiz ne olacaktır? Ya 11 olacak veya 7 olacak. İki ihtimal var. B artı C 3A'ya eşitmiş arkadaşlar aynı zamanda. Buradan şunu söyleyebiliriz. B eksi C örneğin 11 olsun. A'mız da 7 olsun. Bu durumda B artı C 21 olur arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımızda bunları 2B eşittir 32. B buradan 16 gelir. B 16 ise C buradan arkadaşlar B eksi C'nin 11 gelebilmesi için 5 olur. Eğer B eksi C 11 değil de 7'ye eşitse arkadaşlar bu durumda B artı C 3 çarpı 11, A'mız 11 olacak bu durumda 33 olacak. Taraf tarafa topladığımda ise bunları 2B eşittir 40. B buradan arkadaşlar 20 gelir. B 20 ise C buradan 13 gelir. Yani her iki durumda da C'miz asal geliyor ama B'miz asal gelmiyor. C kesinlikle asaldır. A eksi C, yani burada arkadaşlar A'yı 7 almıştık. 7 eksi 5'ten evet A eksi C de asal geliyor. Diğer tarafta A'yı kaç almıştık arkadaşlar? A'yı 11 almıştık. Burada da yine A eksi C asal geliyor mu? Hayır, negatif sayı geliyor arkadaşlar. Olmadı. Daima asal sayı diyemiyoruz. Çünkü negatif sayılarda asallık aranmaz. A artı B'ye bakalım her ikisinde de. 16 ile 7'yi toplarsam 23 asal geliyor. 20 ile 11'i toplarsam 31 yine asal geliyor. Her iki tarafta da A artı B değerim asal olduğu için arkadaşlar 3. öncülü de kabul ederim. Bu durumda cevabım C şıkkı gelir. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 3 basamaklı ABC doğal sayısı 15 ile 3 basamaklı BCA doğal sayısı 12 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre B kaç farklı değer alabilir? Şimdi burada arkadaşlar ABC sayısı 15 ile tam bölünüyorsa ve sıfırdan farklıysa bütün sayılarımız, sayı hem 5 ile hem de 3 ile tam bölünecek. Bu durumda C'miz kesinlikle 5'tir.
A artı B ise A artı B artı 5 ise 3'ün katı gelmek zorunda. Onu da şöyle ifade edelim. A artı B artı 5 eşit olmalı 3K'ya. Bu bir dursun arkadaşlar. Diğer taraftan BCA sayısı, BCA 3 basamaklı sayısı 12'ye tam bölünüyormuş. 12'ye bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? 4 ve 3'tü. Şimdi 4'e bölünebilme kuralı arkadaşlar buradan son iki basamağı 4'ün katı olmak zorundaydı. C'miz 5. Bu durumda A 2 olabilir. C'miz 5 iken A 6 olabilir. İki ihtimal var. Rakamları toplamının da ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sayının rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyor. Çünkü hem yukarıda hem aşağıda ABC'nin veya BCA'nın 3'e tam bölünebildiğini söylüyor soruda. Bu durumda arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. 5 artı 2 artı B eşit olmalı 3K'ya veya 5 artı 6 artı B eşit olmalı 3K'ya. İki ihtimalle düşünmek zorundayız. 5 artı 2 7. 7'ye ne eklersek 3'ün katı olur. 2 eklersek. Ama birbirinden farklı rakamlar dediği için arkadaşlar 2 ekleyemiyoruz. O zaman 5 eklersek olur. 5 de olmaz. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? 8 eklersek bu durum sağlanır. Diğer taraftan baktığımızda 5, 6 daha 11. 11'e 1 eklersek veya 4 eklersek veya 7 eklersek 3'ün katı elde edilir. Bu durumda arkadaşlar B'nin alabileceği değerler 8, 1, 4, 7 yani 4 tanedir. Cevabımız buradan D şıkkı gelir. ABC 3 basamaklı ve rakamları farklı bir doğal sayı olmak üzere eşitliği sağlanmakta. Bizden A çarpı B çarpı C değerinin en büyük alabileceği değeri soruyor arkadaşlar. Hemen ABC 3 basamaklı sayısını çözümleyerek yazıyorum. 100A artı 10B artı C eşit olmalı 40A artı 30B artı 21C'ye. 40A'yı eşitliğin diğer tarafına atarsak 60A, 10B'yi diğer tarafa atarsak 20B kalır. C'yi diğer tarafa atarsak arkadaşlar 20C kalır. 20 parantezine aldığımızda 20'ler sadeleşir. 3A eşittir B artı C gelecektir. Bu durumda A'ya verebileceğim maksimum değer sayesinde B'yi C'yi bulabilirim arkadaşlar. A'ya 9 verirsem 27 ama iki rakamın toplamı 27 etmez. 8 verirsem 24 yine olmaz.
7 verirsem yine olmaz. A'ya en büyük 6 verebilirim. 6 kere 3 18. 6 kere 3 18 fakat B'nin C'nin bu durumda 9 9 gelmesi gerekir. Rakamları farklı dediği için B'ye C'ye 9 9 veremem arkadaşlar. Mecburen A'ya o zaman 5 olarak almam lazım. 3 kere 5'ten 15. 15 rakamları toplamı 15, birbirine yakın iki sayı seçmemiz lazım çarpımlarının büyük olması için. Hangi iki yakın sayının toplamı 15 olur? 8 ile 7'nin. Bu durumda arkadaşlar A'mız 5, B'miz 8, C'miz 7 gelecektir. Bizden bunların çarpımı istenmiş. 5 kere 8 40, 40 çarpı 7'den de 280 gelir. Cevabımız A şıkkıdır. X, Y gerçel sayıları verilen eşitliği sağladığına göre x kare çarpı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bir kuralımız vardı, hatırlayalım. A artı 2 kök B ifadesini çarpanlarına, daha doğrusu kök dışına çıkarırken öyle iki sayı bulacaktık ki çarpımları B'yi, toplamları da A'yı verecekti. Bu durumda kök M eksi kök N olarak kök M artı ya da şunu eksi yapalım. Kök M eksi kök N olarak kök dışına çıkacaklardı. Şimdi burada kuralın aynısı var. Dikkat edelim. X artı Y eksi 48 4 çarpı 12'dir. 4 kök dışına çıkar. 2 kök 12 gelir. Bu durumda arkadaşlar X ile Y'nin çarpımı 12 gelecek. Yani buradan X çarpı Y'nin 12 olduğunu görüyoruz direkt. Bu durumda bizden X kare y kareyi istemiş. Yani X çarpı Y'nin karesini istemiş. Cevabımız direkt 144'e eşit gelir. E şıkkıdır. Verilen denklem sistemini sağlayan yalnız bir tane ABC sıralı üçlüsü olduğuna göre n değeri kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar şurada taraf tarafa toplama işlemi yaptığımızda C'ler birbirini götürür. 3A artı 4B eşittir 24 gelir. Alt tarafta yine A'lı B'li bir ifademiz var, görüyoruz. 7A eksi 2B eşittir 22 geldi. Buradan da şimdi bu doğrultuda bunları hesaplarsak arkadaşlar kimleri yok edelim? B'leri yok edelim. Alttaki denklemi 2 ile çarpalım. İlkini aynen yazıyorum. 3A artı 4B eşittir 24. Alttaki denklemi 2 ile çarptığımda 14A eksi 4B eşittir 44 gelecek arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımda B'ler birbirini götürür. 17A eşittir 68 gelecek.
A bu durumda kaça eşittir arkadaşlar? 4'e eşittir. A'mız 4 ise gerisi artık rahatlıkla gelebilir. B'miz kaçtır? Herhangi bir denklemde yerine yazalım. 3 kere 4 12. 12'yi eşitliğin karşısına atarsak 12 kalır. 4B'yi yani B'yi bulabilmek için 12'yi 4'e böleriz. B de buradan 3'tür. C'yi de bulabiliriz artık arkadaşlar. Mesela ilk denklemde yerine yazalım. A'mız 4 iken burası 8 gelir. B'yi 3 bulduk. Daha sonra C ne olmalı ki sonuç 10 gelsin? C de 1'dir arkadaşlar. C'yi de bulduk. Bu durumda yerine yazalım. Sadece bir tane A, B, C üçlüsü vardı. Şu en alttaki denklemde yerine yazıp neyi bulmuş olalım? Buradan A gördüğüm yere 4, sonra B gördüğüm yere 3 ve C gördüğüm yere 1 yazdığımda sonucun 23 olması gerekiyormuş. 4, 1 daha 5, 5'i eşitliğin karşısına atarsak arkadaşlar 18 gelir. 3 çarpı n artı 1 18'e eşitmiş. Her tarafı 3'e bölelim 6. Bu durumda n değerim 1'i karşıya attığımızda 5'e eşit gelir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Verilen eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdaki dik koordinat düzleminde gri renkle ifade edilmiştir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar y ifadesini tek başına bıraktığımızda x eksi 2a artı 5 şeklinde geliyor. Bu durumda arkadaşlar küçüktür, küçük eşittir geldiğinde grafiğin altında kalan alanı tarıyorduk hatırlarsanız. Hangisinde grafiğin altında kalan alanı taramışız? Şu denklemde. Dolayısıyla x'i kesen noktamız burada ne? Eksi 3. Eksi 3'ün denklemi sağlaması gerekir. Burası eksi 3'e 0 noktasıdır. Hemen yerine yazalım. Eşitmiş gibi düşünüyorduk bu durumlarda. Y'ye 0 vereceğim. X'e eksi 3 vereceğim. Eşittir eksi 3 eksi 2a artı 5 0'a eşit olacak. Buradan arkadaşlar eksi 3 ile artı 5'i toplarsak 2 gelir. Eksi 2a'yı karşıya attım. A eşittir 1 gelecektir ilk denklemden. Şimdi ikinci denkleme bakalım. Yine hepsini karşıya gönderelim veya y'yi yalnız bıraktığımızda büyüktür büyük eşittir olduğunu görüyoruz ya. Yani diğer grafiğe ait denklem. Burası 2'ye 0 noktası. 2'ye 0 noktası denklemi sağlamak zorunda. Eşitmiş gibi düşünüyoruz yine. Y gördüğüm yere 0, x gördüğüm yere 2 yazacağım arkadaşlar. Hemen yazalım bu denklemde. Y gördüğüm yere 0, x yerine 2 yazdığımda denklemin sağlanması gerekir. Eşittir 0 diyeceğim. Bu durumda eksi 9'u karşıya attığım için 3b 9'a, b ise 3'e eşit olacak arkadaşlar. A'mız 1, B'miz 3. Bizden A artı B toplamı istenmiş. 1 artı 3'ten cevabımız B şıkkı gelir.
A ve B doğal sayılar olmak üzere P, Q, R önermeleri veriliyor. P ise Q veya R önermesi yanlış bir önerme olduğuna göre AB çarpımının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Bu durumda bu önermenin doğruluk değeri yanlış ise arkadaşlar 0 ise veya bağlacında ikisi de 0 olduğunda sonuç 0'dı. Buradan P ise Q'nun 0 olabilmesi için P'nin 1, Q'nun 0 olması lazım. Yani arkadaşlar P önermesi doğru, Q ve R önermeleri ise yanlış. Toplamlarının 9 olması lazım. A büyüktür B demiş. O zaman ne diyeceğiz? A büyüktür B değil, tam tersi. A küçük eşittir B şeklinde gelecek. Ve arkadaşlar A üzeri B tek sayı değil. A üzeri B'nin ne olması lazım? Çift sayı olması lazım. Evet, bunları göz önünde bulundurarak A'ya B'ye değer vermemiz lazım. A B'den küçük olacak arkadaşlar. Eşit olamaz çünkü 9 tek sayı. 9'u 2'ye böldüğümüzde 4,5 4,5 gelir. Doğal sayı olmaz. Dolayısıyla ben A'ya 4, B'ye 5 verebilirim. Her iki durumu da sağlar. A B'den küçük olmuş olur. Toplamları 9 olur. Ve A üzeri B çift sayı, 4 üzeri 5 çifttir. Bu ihtimalde A çarpı B'nin 20 olduğunu görüyorum. Daha sonra arkadaşlar A'ya 3 veremem. Çünkü tek sayıların bütün kuvvetleri tek sayıdır. Ama A üzeri B çift sayı olmalıydı. A'ya 2 verebilirim. A'ya 2 verirsem diğerine 7 vermiş olacağım. Her iki durumu da sağlar. A küçüktür B geldi ve A üzeri B çift sayı geldi ve toplamları 9 oldu. Buradan 14 geldi. A'ya 1 veremem. A'ya 0 verebilir miyim arkadaşlar? 0 verebilirim ama 0 çarpı 9 yine 0 olacaktır. Durumu etkilemeyecek. Buradan A çarpı B'nin alabileceği değerler toplamı 34 gelir. Yani cevabımız A şıkkıdır. A, B, C kümeleri tanımlanmış arkadaşlar. Venn şeması ile gösterilmiş. Buna göre verilen sayılardan hangileri sarı boyalı bölgenin bir elemanı olabilir? Şimdi sarı bölge burada sadece 8'e bölünen. Şuradaki sarı bölgede ise B ve C yani 9 ve 12'ye bölünebilen bir sayı olmalı. Şimdi 108 9 ve 12'ye bölünür. Doğru. 144 arkadaşlar 9 ve 12'ye bölünür ama aynı zamanda 144 sayısı 8'e de tam bölünür. Olmaz. 160 sayısı 8'e bölünür. Ya yalnızca 8'e bölünecek veya yalnızca 9 ve 12'ye bölünecek. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı gelir.
Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için verilen eşitlikler sağlanmakta. F2 5'e, f-1 2'ye eşit olduğuna göre a değeri kaçtır? Önce şunu bir yazalım arkadaşlar. Fx artı gx eşittir x kare artı x eksi 2. Burada hemen 2 yerine yazalım arkadaşlar. F2 artı g2 eşittir 2'nin karesi artı 2 eksi 2. İkiler birbirini götürür. F2 artı G2 4'e eşit. F2'nin de 5 olduğunu biliyorum. 5 artı G2 eşittir 4'ten. Direkt G2'nin değerini bulmuş olduk. Eksi 1 geldi cevabımız. Daha sonra f bileşke gx'i açalım. F bileşke gx eşittir x kare eksi 6x artı a olarak tanımlanmış. Ben burada x yerine 2 yazarsam arkadaşlar bakın ne geliyor. F g2 eşittir 2'nin karesi eksi 6 çarpı 2 artı a. G2'nin eksi 1 olduğunu bulmuştuk. Hemen yerine yazıyorum. F eksi 1 eşittir 4 eksi 12 artı a. Soruda f eksi 1 bize verilmiş, 2'ye eşitmiş. O zaman bunu hemen 2'ye eşitliyorum. 4 eksi 12 eksi 8'dir. Eksi 8'i eşitliğin diğer tarafına attığımda a değerimin buradan 10'a eşit geldiğini görürüm. Cevabım E şıkkıdır. Fx artan fonksiyon olmak üzere aşağıdaki dik koordinat düzleminde f bileşke gx doğrusal fonksiyonu ile f bölü gx sabit fonksiyonu grafikleri verilmiştir. Buna göre f7 bölü f4 oranı kaçtır? Önce f bileşke gx fonksiyonunun denklemini yazalım arkadaşlar. Neden? Biz burada neyi biliyoruz? Eksenleri kestiği noktaları biliyoruz. Şöyle ifade edebilirim ben bunu direkt. X bölü x'i kesen nokta artı y bölü y'yi kesen nokta eşittir 1. Burayı eksi 2 ile genişlettiğimde eksi 2x artı y eşittir 8. Y'yi yalnız bıraktığımda 2x artı 8'e eşit olduğunu görüyorum. Y dediğim şey aslında f bileşke gx. Onu da şöyle yazabilirim. Fgx eşittir 2x artı 8 gelecek arkadaşlar. Diğer taraftan baktığımızda f bölü gx oranı 2'ye eşitmiş. Yani şöyle yazacak olursam fx bölü gx fonksiyonum daima 2'ye eşit geliyormuş, sabit fonksiyon. Bu durumda fx eşittir 2gx şeklinde ifade edilir. Yani f fonksiyonu arkadaşlar içindekini gx fonksiyonuna dönüştürüp iki katını alıyor. O zaman yukarıda da aynı işlemi uygulayalım. F gx fonksiyonunu şöyle ifade ederim ben. İçindeki ifadeyi Fonksiyona dönüştürüyor. Gx fonksiyonuna dönüştürüyor. Bu durumda g bileşke gx şeklinde gelecek. İç içe gelecek ve iki katını alıyor. Eşitmiş 2x artı 8'e. Her tarafı 2'ye bölersem g bileşke gx fonksiyonum 2x artı 8'i 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar x artı 4 gelecektir. Buradan gx fonksiyonu doğrusal olduğunu görüyoruz. Hemen tanımlayalım bir tane doğrusal fonksiyon. Gx fonksiyonum o zaman ax artı b olacak. Yerine yazalım. İçindekinin ggx'i bulacağız arkadaşlar. G ax artı b şeklinde ifade edecek olursak ne yapıyor g fonksiyonu? İçindekinin a katının b fazlasını alıyor. O zaman a çarpı ax artı b'nin a katını alıp b ekleyeceğim. Buradan ne gelir? Dağıtırsam içeri a kare x artı ab artı b eşittir x artı 4 gelecek. Yani x'in katsayısının 1 olması lazım arkadaşlar. Buradan a'ya 1 verebiliriz. A'ya 1 verirsek 2b eşittir 4 olacağı için b'nin de 2 olması lazım. Yani benim gx fonksiyonum yazacak olursam onu x artı 2 olur. Gx fonksiyonum x artı 2 ise fx fonksiyonum onun 2 katıydı arkadaşlar. Yani 2x artı 4 olacak. Şimdi benden istenen değerleri bulabilirim artık. F7 değerim ne olacak arkadaşlar? X gördüğüm yere 7 yazarsam 2 kere 7 14, 4 eklersem 18. G4 değerim burada x gördüğüm yere 4 yazarsam 4 artı 2'den 6 gelecek. 18'i 6'ya oranladığımda elde edeceğim cevabım 3'tür. Yani D şıkkıdır. Aşağıda dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fx fonksiyonu yardımıyla tanımlanan bazı fonksiyonların grafikleri ise öncüllerle verilmiş arkadaşlar. Verilen grafiklerin hangilerinin çizimi doğrudur diyor. Şimdi fx'in grafiği verilmiş, eksi fx isteniyorsa bizden x eksenine göre simetriğini almamız gerekir ifadenin. O zaman y ekseni üzerindeki 4'ün simetriği yine y ekseni üzerinde eksi 4'tür arkadaşlar. Aynı şekilde diğer noktalarımız da eksi 2, 4 ve 6 şeklinde olmalı. Yani x eksenini aynı eksen olarak kabul ettiğimizde aynadaki yansıması şekil 1'deki gibi olur. Birinci öncülümüz doğrudur. Hemen ikinci öncüle bakalım. Eğer benden f eksi x'in grafiği isteniyorsa o zaman y eksenini aynı eksen kabul edeceğiz. Yani y'ye göre simetri almamız gerekir. Y'ye göre simetri aldığımızda bu parçanın simetrisi buraya düşer. Diğer parçanın simetrisi ise diğer tarafa aktarılır. Yani şekil İkinci öncüldeki gibi olur arkadaşlar. İkinci öncülümüz de doğru. Fx eksi 2'nin grafiği ise x ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim kaydırılarak çizilmesi gerekiyordu. Fakat negatif yönde kaydırılmış arkadaşlar. Burada bir yanılsama var. Dikkat etmemiz lazım. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız buradan 1 ve 2 yani B şıkkı gelir. Verilen denklemin birbirinden farklı gerçek kökleriyle A kümesi, diğer denklemin birbirinden farklı gerçek kökleriyle ise B kümesi oluşturuluyor arkadaşlar. A birleşim B kümesinin eleman sayısı 2, 3, 4 olduğuna göre elemanları A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar 6'nın çarpanlarına baktığımızda 2'ye 3, 6'ya 1 şeklinde geleceği için 6'ya 1 A birleşim B kümesinin elemanın içerisinde değil mecburen 2'ye 3 alacağız ama eksi 2'ye eksi 3 alacağız. Bu durumda A değerimiz ne olacak arkadaşlar? Toplamları, çarpımları 6'yı, toplamları A'yı verecek. Yani A değerimiz eksi 5'e eşit gelecek. Ve 2 ve 3 değerlerini sağlatmış olacağız. Peki diğer taraftan çarpanlardan biri o zaman 4 olacak. Diğerinin 3 olması lazım ki toplamlarının 7 gelmesini istiyorum arkadaşlar. İkisi de negatif olacak yine. 4 çarpı 3'ten o zaman B'miz de ne gelir? 12 gelir. A'yı eksi 5 bulduk. B'yi artı 12 bulduk. Toplamları istenmiş bizden. Cevabımız buradan 7'ye eşit gelir. E şıkkıdır. Verilen Px polinomuna göre P2x artı 1 polinomunun sabit terimi 116, P3x eksi 1 polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Sabit terimde değişkene 0, katsayılar toplamında değişkene 1 veriyorduk. Yani P1'i biliyorum arkadaşlar 116, P2 kaçtır? Soru bu aslında. P1'i kullanıp A'yı bulacağız önce. P1 eşittir 1'in karesinden 1 artı 1'den 2 gelecek. Yani 2'nin kübü eksi. Burası 0 olacak arkadaşlar. Artı A şeklinde gelecek. Önce A'yı bulmamız gerekiyordu. Yani 8 artı A eşittir 116. A eşittir buradan 108 gelecek arkadaşlar. Bu 1. Şimdi P2'yi bulalım. Hemen x gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesinden 4, 4 artı 1'den 5 gelecek. 5'in 3. kuvveti eksi 2'nin 4. kuvvetinden 16, 16'dan 1 çıkarırsam arkadaşlar 15 kalır. Eksi 15'in karesi artı A P2 değerine eşit gelecek. A gördüğüm yere de 108 yazabilirim artık. Buradan 125 eksi 225 artı 108 gelecek cevabım. 125'ten eksi 225 çıkarırsam arkadaşlar eksi 100 artı 108 topladığımda elde edeceğim cevap 8 gelecek. Yani D şıkkı.